Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün size Karahanlıların kuruluştan yıkılışa kadar olan dönemini anlatacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu arada söylemek istiyorum, artık eski Türk devletlerini bitirdik. Artık Türk İslam devletlerini anlatmaya başlıyoruz. Umarım siz de yeni videolarımızı beğenirsiniz. Videomuza geçiyorum. Karahanlılar Devleti sekiz yüz kırk yılında Kutluk Bilge Kadir Han tarafından kurulmuştur. Devlet ilk bir asır boyunca İslamiyet'i benimsememiş ve sürekli Gazneliler ile Samanilerle mücadele etmiştir. Fakat sonra zaten sürekli Müslüman olan Satuk Buğra Han'ın iktidara gelmesi ve devletin resmi dinini İslamiyet olarak seçmesiyle Türkler Müslüman olmaya başlamıştır. Türklerin yani Karahanlıların yaptıkları ticaretle birlikte İslam ve Müslümanlık diğer Türk devletlerinde yaygınlaşmaya başlamıştır. Karahanlılar Müslüman olduktan sonra dokuz yüz doksan dokuz yılında Gaznelilerle bir ittifak kurdu ve Samanileri yıktı. Fakat sonra Horasan bölgesi için Gazneliler ve Karahanlılar bir savaşa girişti. Karahanlılar ve Gazneliler arasındaki mücadeleler uzun bir süre sürdü. Tabii burada belirtmek istiyorum, bu her Türk devleti olduğu gibi Karahanlılar da iki koldan yönetiliyordu. Batı Karahanlılar İlik Nasır Han'ın soyundan gelenler tarafından yönetiliyordu. Devlet bin iki yüz on iki yılında Harizmşahlar tarafından yıkılmıştır. Doğu Karahanlılar ise Yusuf Kadir Han'ın soyundan gelenler tarafından yönetiliyordu. Devlet Selçuklu'ya bağlanmış, bin iki yüz on bir yılında ise Kara Hıtaylar Devleti'nin Doğu Karahanlılar yıkmasıyla bu devlette son bulmuştur. Karahanlılar uzun bir süre Türk devletleri arasında yaygınlaşmış ve İslamiyet'e geçiş konusunda çok büyük bir önem taşımıştır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Bu arada söylemeyi istiyorum. Bu videomuzda Karahanlıların eserlerinden bahsetmedik. Çünkü Karahanlılar çok geniş bir kültüre sahipler ve birçok eserleri var. Bu yüzden onları videoya koymadık. Anlayışınız için teşekkürler. Hoşça kalın.